Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezerek sektörün öncüleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün uzman doktor Rabia Alay ile birlikteyiz. Programımıza hoş geldiniz öncelikle Rabia Hanım.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizler de çok iyiyiz. İlk başta sizleri tanıyalım. Rabia Alay kimdir?
Ben uzman doktor Rabia Alay, çocuk sağlığı hastalıkları uzmanıyım. Aynı zamanda fitoterapi, homeopati ve ozon tedavisi yapıyorum. Daha çok geleneksel ve tamamlayıcı tıpla ilgileniyorum. Aydınlıyım zaten. Kendi kliniğimde şu an Aydın'da hizmet veriyorum.
Peki kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre nasıl başladık?
Şöyle, bu sene tıp fakültesine girişimin 20. yılı. İstanbul'dan uzmanlığımı aldım, Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'nden. Daha sonra Ege Üniversitesi'nde yan dal yaptım. Daha sonra fitoterapi, ozon terapi ve homeopati sertifikalarını aldım. Kliniğim açalı şu an 5. ayımdayım. Kliniğimde hem çocuk hem erişkin hastalara hizmet veriyorum. Erişkin hastalarda daha çok böyle hani danışmanlık, sağlıklı yaşam, biraz daha bağışıklama tedavileri, aynı zamanda onkoloji hastalarında da erişkin hastalarda, erişkin onkoloji hastalarında fitoterapi, ozon tedavisi ve yüksek doz C vitamini tedavisi veriyorum.
Çok teşekkürler vermiş olduğumuz detaylı bilgiler için. Rabia Hanım, peki burada yapmış olduğumuz hizmetler nelerdir? Bunlarla ilgili detaylı bir şekilde bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Tabii ki çocuk sağlığı hastalıkları uzmanı olarak hem bebeklere yeni doğan döneminden itibaren hem tedavi anlamında destek veriyorum hem de daha çok bağışıklama tedavileri yapıyorum. Alerjik rahatsızlıklarda mesela çocuk hastalarda nazal ozon tedavisi yapabiliyorum. Yüksek doz C vitamini tedavisi yapıyorum. Aynı zamanda çocuk hastalarda özellikle otizm ve dikkat eksikliği hiperaktivite sendromunda homeopati tedavisi yapıyorum. Erişkin hastalarda dediğim gibi hem kanser hastalarında, onkoloji hastalarında kemoterapi ve radyoterapiye destekleyici tedavi olarak ozon tedavisi, yüksek doz C vitamini tedavisi veriyorum. Diğer türlü de kronik hastalıkları olan, eklem rahatsızlıkları olan, depresyonu olan, uyku bozukluğu olan hastalarda da veya hani gün içinde kronik yorgunluk sendromu olan, hani şu an çağımızın biliyorsunuz hastalığı, onlarda da ozon tedavisi uygulaması yapıyorum. Ozon aşısı yapıyorum. Burası biraz daha sağlıklı yaşam merkezi olarak düşünüp tasarladığım ve bu şekilde hizmet vermeye çalıştığım bir yer.
Yani en çok yaygın olarak vermiş olduğunuz tedaviler bunlardır, değil mi?
Evet, evet, aynen öyle.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Sosyal medya hesaplarınızın isimlerini alabilir miyim sizlerden?
Uzman Doktor Rabia Alay şeklinde Instagram adresim, yine aynı isimle de web adresim var.
Peki Rabia Hanım, buradan genç girişimcilere ne söylemek istersiniz?
Klinik açmak, özellikle Aydın'da bir klinik açıp bu şekilde bir yaşam merkezi sunmak benim çocukluk hayalimdi. Yaklaşık 20 yıldır da bunun için çabaladım.
Hayallerinin peşinde koşsunlar.
Hayallerinizin peşinden koşmuşsunuz ki başarmışsınız. Bunu söyleyebiliriz.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz bizlere konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum buraya misafir olduğunuz için.
Değerli seyircilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.